Evet, bugün sabah erkenden işe başlamadan önce bahçeye geleyim dedim. Tuhaf bir şey gördüm bahçede. Vallahi anlam veremiyorum. Şurada bir tane şey var. Bir tane ölü yılan var içeride. Burada ne oluyor tam anlayamadım. İçeriye bir gireyim. Şu yılan. Bunu içeriye ne getiriyor? Ben burada rakun mu giriyor buraya? Ne yapıyor bilmiyorum ki. Girmemesi lazım. Şey yılan olsa gerek bu. California Kingsnake. Çıngıraklı yılanı falan yiyen yılanmış bu burada. Şurada ölü şu anda duruyor. Bahçenin içinde ufak bir yavru olsa gerek bu. Tam anlayamadım olup biteni. Buraya ne giriyor ki? Hangi hayvan bunu getiriyor buraya? Köstebek var gibi kesinlikle bir şeyler kazılmış burada. Bilmiyorum. Delik de göremiyorum. İçeriye girdi, içeride neyle savaştı, ne yaptı? Dövüştü bilmiyorum da. Acayip bir durum. Üstü de kapalı olsa gerek yani. Nereden girdi, nasıl girdi, ne soktu bunu içeriye bilmiyorum.